Burada kesim yapılıyor. Sayın Valimizin talimatıyla İl Milli Eğitim Müdürümüz Ali Tosun Bey'in destekleriyle Halk Eğitim Merkezi olarak hastanemizde çalışan bütün sağlık çalışanlara destek olmak amacıyla maske dikimi ve tulum dikmeye başladık. Bizim de amacımız doktorlarımıza, sağlık çalışanlarımıza yalnız alkışla destek değil, bir de çalışmalarımızla destek vermek. Burada bütün usta öğretici arkadaşlarıma ben teşekkür ediyorum. yirmi tane usta öğretici arkadaşım tamamen gönüllülük esasına dayanarak gelip bu maske dikimine başladık. Hedefimiz işte haftada on bin tane, on bin tane maske teslim etmek. Ondan sonra arkadaşlar bakalım sayıyı arttırdıkça daha güzel şekilde ve ya çalışmalarımızda da şu tamamen hijyen bir ortamda. Arkadaşlar birbirinden çok uzak. Özellikle kursiyelerimizi fazla katmıyoruz. Hiç katmıyoruz çünkü kalabalık olmasın, tamamen hijyen bir ortamda. Bu tamamen usta öğreticiler arkadaşlarımızın fedakarca çalışmalarıdır. Ediyorlar.